Merhaba, bu dersimizde Google Classroom üzerinden bir sınıf oluşturma ve sınıfa materyaller eklemeyi ve öğrencilere sınıfımızın kodunu paylaşmayı göreceğiz. Öncelikli olarak Google Classroom'da bir sınıf oluşturmayla sürecimize başlayalım. Google Classroom'u açmak için tarayıcımız üzerinden classroom nokta google nokta com adresini yazarak giriş yapmak istiyoruz. Google Classroom'a giriş yapabilmek için herhangi bir Google hesabımızın olması yeterli. Burada baktığımızda Gmail hesabımıza ya da Alparslan nokta edu nokta tr uzantılı e-posta adresimize giriş yapma imkanımız var. Gmail ya da Alparslan nokta edu nokta tr uzantılı adresle giriş yapmamızın farkı şu şekildedir. Bazı uzantılar, bazı özellikler sadece edu nokta tr uzantılı, yani eğitimle amaçlı, eğitimle ilgilenen kişiler için etkileşim yapılabilmesi için özellikler tanımlanmıştır. Bu özellikleri kullanabilmek için edu nokta tr adresinizle giriş yapmanızı öneriyoruz. Biz de buradan edu nokta tr adresimizle giriş yapmaya çalışalım. Şifre ekranı geliyor. Şifremizi girerek devam ediyoruz. Google Classroom'da daha önceden sınıf oluşturduysanız bu şekilde sınıflarınız görülecektir. Sizler ilk defa sınıf oluşturuyorsanız burası boş bir şekilde gelecektir ve herhangi bir sınıfınız olmayacaktır.